Dünyada mutluluk içinde olan hiçbir insan yoktur ki ondaki saadetini gözyaşı izlemesin. İhtiras bineğine binip onunla harekete geçmekten uzak dur. Çünkü o seni helak edecek olan pınar başına götürür. Ey oğlum, nefsini kendinle bir başkası arasında ölçü yap. Kendin için sevdiğini başkası için de iste. Kendin için sevmediğini başkaları için de sevme. Allah'ın elçisinin sırdaşı, arkadaşı, hazinedarı ve kapıları biziz. Evlere ancak kapılarından girilir, kapılarından gitmeyene hırsız denir. Bil ki Allah'ın hesap sorması insanların sorgulamasından daha çetindir. Bazen ilaç hastalık, hastalık da ilaç olur. Kişi bilmediği şeyin düşmanıdır. Peygamber komşular hakkında o denli tavsiyelerde bulundu ki onları da mirasta hak sahibi yapacağını sandık. Bildiğin az olsa da bilmediğini söyleme, sana söylenmesinden tiksindiğin şeyi başkalarına söyleme. Allah zinayı soyu sopu temiz tutmak için, eşcinselliği de neslin çoğalmasını engellediği için haram etti. Dengeyi kaybeden doğrudan sapar. İyi insanlarla arkadaşlık yap ki onlardan olasın. Kötülere yaklaşma ki onlardan uzak olasın. Bu din, kötü kimselerin elinde esir oldu. Böylece dinde arzulara göre hareket edildi. Din, dünyalık elde etmenin aracı haline geldi. Namaz hakkında Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Çünkü O, dininizin direğidir. Nefsin arzularına güvenmekten sakın. Çünkü onlar kıt akıllıların malıdır.
Bil ki sen ancak öteki dünya için yaratıldın, dünya için değil. Yok olmak için yaratıldın, ebedi kalmak için değil. Ölüm için yaratıldın, sonsuz yaşamak için değil. Dara girmedikçe ders çıkarmayan kimse gibi olma. Çünkü akıllı kimse eğitimle, hayvanlar ise ancak kötekle ibret alırlar. İnsanlardan birini memnun etme adına Allah'ı gücendirmemeye dikkat et. Çünkü Allah'tan başka sığınacağın, onu razı ettikten sonra da çekineceğin kimse yok. Mutlu olan başkalarıyla öğüt alandır. Mutsuz olan ise arzusuyla aldatılandır. Yüce Allah seni özgür yaratmışken başkasına kul olma. Şerefinize ve komutanlarınıza sövseler bile kadınlara eziyet etmeyin. İyice bil ki emeline kavuşamayacak, eceline engel olamayacaksın. Nice az şey vardır ki çok şeyden daha verimlidir. Arzu esaretin ortağıdır. Hak uğruna ölen cennete, batıl uğruna ölen ise cehenneme varır. Allah zalime mühlet verse bile sonunda mutlaka cezalandıracaktır. Onu geçeceği yerde gözetlemektedir ve tükürüğünü yutmasına fırsat bile vermeden boğazını sıkar. Zühdün en üstünü zühdü gizlemektir. Dünya, dokununca yumuşak gelen, zehri ise öldüren bir yılana benzer. Senin için en öncelikli şey, batılı yok etmek, hakkı da diriltmek olsun. Biz sonunda ona döneceğiz. Allah güçsüzün hakkının güçlüden korkusuzca alınmadığı bir toplumu asla yüceltmeyecektir. Allah zulme uğrayanların feryadını işitendir ve O zalimleri her an göz hapsinde tutandır. Zalimin düşmanı, mazlumun yardımcısı olunuz.
Allah'tan sürekli yardım iste. Seni üzene karşı Allah sana yeter. Sizden önceki toplumları yok eden neden ancak idarecilerin insanları haktan yoksun bırakmaları, insanların da hakkı satmaları, idarecilerin halkı batıla yönlendirmeleri, halkın da batıla uymaları olmuştur. Kim zamana fazla önem verirse zaman onu aşağılar. Edineceğin en sağlam bağ, kendinle Yüce Allah arasında kurduğun bağdır. Sen, kaçan kişinin kurtulamayacağı, isteyenin kendisinden kaçamayacağı ve onu mutlaka yakalayacak ölüme bir avsın. Öteki dünyanı dünyaya feda etme. Senden uzak durana ilgi gösterme. İsterken Rabbine karşı samimi ol, çünkü vermek de vermemek de O'nun elindedir. Bilin ki kendisine yardım etmeyen, nefsini sakındırıp öğüt vermeyen kimseye başka bir kimsenin öğüdü ve sakındırması fayda etmez. Hak uğrunda sabretmek ne güzel bir karakterdir. Yüce Allah yolunda hakkıyla cihat et. Bu konuda hiçbir kınayıcının kınamasından çekinme. Biz ne dünya için yaratıldık, ne de onun uğrunda koşuşturmak için emir aldık. Biz ancak dünya ile imtihan edilmek için oraya konaklandık. Adama kulak burun keserek müsle yapmayınız. Çünkü ben Resulullah'ın azgın bir köpek bile olsa ona işkence etmekten sakının dediğini duydum. Zulmün en çirkini güçsüzün yaptığı zulümdür. Yumuşaklık zorbalık olarak algılandığında zorbalık yumuşaklık sayılır. Seni yaratan, rızık veren ve bir şekil verene tutun ki kulluğun ona ait olsun, arzun onun için olsun, merhametin ondan kaynaklansın. Dünya senin için kendini süslemiş, lezzetleriyle seni aldatmış, seni çağırmış, sen de o çağrıya uymuşsun. Seni yönetmiş, sen de peşine düşmüşsün, sana emretmiş, sen de ona itaat etmişsin. Yalandan sakının, zira yalan imandan uzaktır.
Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eştir sana. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Çocuklarınızla 7 yaşına kadar oynayın. 7 yaşından 15 yaşına kadar arkadaş olun. 15 yaşından sonra istişare edin. Ahlakı güzel olanın severi de çok olur. Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanı ile karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. İnsanların değeri düşüp kalktıkları ve beraber yaşadığı insanlardan anlaşılır. Haklıysan korkma, hak seni korur. Kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. Bir mazlumun ahı yer ile gök arası kadar büyüktür. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil, hakarettir. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma. Çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Kaliteli insan, ona gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kalp gafil olunca gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur. İnsanın parası arttıkça düşmanı artar, ilmi arttıkça dostu artar.
Gören göze karanlık perde olamaz. Görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Dünya malına çok değer veren kişilerle arkadaşlık etmeye, fakir olursan hor görürler, zengin olursan kıskanırlar. Hiçbir zorluk, cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Akıllı insan bu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi meseleleri. Kaderinde elden kaçırmayacağı bir şeyi elde etmek kişiyi sevindirir. Yine kaderinde asla elde edemeyeceği bir şeye ulaşamamak insanı üzer. Dünyada eline geçen şeye sakın çok sevinme. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. Üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. Bazen bir şey istersin de sana verilmez. Fakat ya hemen veya bir süre sonra ondan daha hayırlısı sana verilir. Veyahut senin için daha hayırlı olduğundan sana verilmemiştir. İstediğin nice şeyler vardır ki sana verilecek olursa dinin yok olup gider. Öyleyse isteğin, güzelliği sende kalıcı, vebali de uzak olan istek olsun. Dikkatli olun, fitne gelip çatınca tanınmaz, hakla karışır, sırtını dönünce hakikat ortaya çıkar, gelince tanımaz, gidince tanınır. Bu fitneler rüzgar gibi dönüp durmakta, bir şehre uğramakta, bir diğerinden geçip gitmektedir. Öğütle hikmetin farkı şuradadır. Hikmet öğretidir, öğüt ise hatırlatma ve uyarıdır. Hikmet bilinçlenmek, öğüt ise uyanmak içindir. Hikmet cahillikle mücadeledir, öğüt ise gafletle. Hikmet akıl ve düşünceyle ilgilenir, öğüt ise gönül ve sevgiyle. Hikmet öğretir, öğüt hatırlatır.
Allah'ın kulları, size kendisini terk etmek istemediğiniz halde sizi terk eden, yenilemesini arzu etseniz de sizi yıpratan bu dünyayı terk etmenizi tavsiye ediyorum. Karşılaştığınız bir sıkıntıda ve sırtınızı döndüğünüz bir aksilikte ibret vardır. Her kalp sahibi anlayışlı değildir. Her kulak sahibi işitmez, her bakan görmez. Birbirinize haset etmeyin. Zira haset ateşin odunu yemesi gibi imanı yer. Birbirinize buğz etmeyin. Zira buğz her türlü hayır bereketi yok eder. Ben görmediğim Rabbe inanmam. Gözler, göz bakışıyla onu görmemişlerdir. Ancak gayba iman, kalpleri ona bağlamıştır. Öyle bir zaman gelecek ki, kafirin bir putu, müminin bin putu olacak. Ey Kufeliler! Sizde bulunan üç şeyle bulunmayan iki şey yüzünden dertlere düştüm. Kulaklarınız olduğu halde sağırsınız, konuştuğunuz halde dilsizsiniz, gözleriniz olduğu halde körsünüz. Savaşta hakkıyla direnmiyor, bela anında güvenilir bir kardeşlik göstermiyorsunuz. Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti, yılan zehrinden daha acıdır. Öyle bir devir gelecek ki, mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Düşünmeden konuşmanın cezası, konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Allah'a kavuşmak, kötü insanlardan uzak durmakla olur. Söz ilaç gibidir, azı yaşatır, çoğu öldürür. Az ilmi olup da onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden hayırlıdır. Akıllının tahmini, cahilin kesin bilgisinden üstündür. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır.
Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer. Ne eksen tutar. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez. Ondan istifade etme yolunu arar. Eşinin sözünü dinlemek erkeğin zayıf olduğunu değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Kim nefretten kaçınırsa kalbi ve aklı huzura kavuşur. En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Kişinin kendini beğenmesi, aklının zayıf olduğuna delalet eder. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Söz benim ağzımdayken, söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Sabır iki çeşittir. Hoşlanmadığına sabır ve hoşlandığına sabır. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. İyilik yapmak, hayır amel izlemek, belalara karşı sabırlı olmak ve musibetleri dile getirmemek cennet hazinelerindendir. Sakın unutmayın, haset edenin huzuru, çabuk daralanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan, hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince.